İman eden insan Allah'ın dinine karşı saygılı bir insandır. Münafık olan kişi saygısız bir insandır. İman eden insan inanır ve bilir ki Allah beni görüyor, Allah beni duyuyor, Allah beni işitiyor, Allah beni biliyor der ve ona göre kendi kendine çeki düzen verir. Ama münafık olan kimsenin umuru bile olmaz. İman eden kimse bir günah işlediği zaman sanki kocaman bir dağ üzerine düşecek gibi korkar. Münafık olan kimsenin umuru bile olmaz. İman eden insan Allah'tan korkar, Allah'tan haya eder, Allah'tan çekinir. Ama münafık olan kişi insanlardan haya eder veya onlardan çekinir veya onlardan korkar. İman edenle münafık olan kimselerin arasında büyük bir fark vardır. İman eden kimsenin hedefi Allah'ın rızasını kazanmaktır. Münafık olan kişi onun bunu memnun etmektir.